Sevgili babacığım, benim babamın adı Alkan. Babacı, babam çok naziktir. Saçları siyah, gözleri ela renktir. Herkese yardım eder babam.
Bu şarkı babam için, adam gibi adam için.
Babam otuz sekiz yaşındadır. Ben babamı çok ama çok seviyorum. Babam sayesinde her şeyi öğrendim.
Dürüstlüğü her şeyden doğru bulan
Babam, babalar günü
Bu benim babam.
için.
Babamın adı Habib Kuveloğlu.
Kadersiz kaderini asla unutmayan için.
Benim babam dürüsttür. Babam her zaman insanlara yardım eder. Ben babamı çok severim.
Yüreği büyük insan babam için.
Her zaman beni babam korur. Baba, babalar günün kutlu olsun.
Benim babam bu.
Bu şarkı babam için, adam gibi adam için.
Adı, adı Ersin Mert. Benim babamın saçları uzun ve siyahtır.
Dürüstlüğü her şeyden doğru bulan için.
Gözleri kahverengidir. Babam tüm renkleri sever.
Kadersiz kaderini asla unutmayan için.
Beşiktaş takımını tutar. Babam matematiği çok iyi bilir. Benim babam bilgisayar mühendisi.
Yüreği büyük insan babam
Sevgili babam, görüşürüz.
Bu benim babam.
için.
Adı Sadun Yılmaz. Benim babam çok zekidir.
Sesimi duyar belki, çınlıyor nağmeleri.
Benim babam çok sabitkardır. Benim babam kötü bir şey olduğunda yardımıma koşar.
Kalbimiz hep yanında, duvarda resimleri.
Benim babam çok iyi kalpli. Benim babam çok yardımseverdir.
Babam için, babam için, adam gibi adam için.
Benim babam. Benim babamın adı Levent. Merhaba babacığım.
Özlüyorum, ağlıyorum, benim canım babam için.
Merhaba baba. Bu mektup sana oğlun tarafından yazıldı. Sen çok iyi kalplisin.
Babam için, babam için, adam
Sen çok okuyorsun. Babalar günün kutlu olsun. Ben
Bu benim babam
gibi adam
oğlun Kaan.
Tuncay Yılmaz'ım.
için.
Sevgili babacığım, seni çok seviyorum.
Özlüyorum, ağlıyorum, benim canım babam için.
Neden sen de beni çok seviyorsun? Beni hiç mi hiçbir gün kırmadın. Sana çok teşekkür ediyorum. Seni hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Biricik evladım Mine.
Benim babamın adı Tekin Yılmaz. Baba, seni çok seviyorum. Çünkü sen benim istediğim şeyi yaparsın. Baba, sen çok iyi kalpli birisisin.
Bu sözler babam için, unutulmaz adam için.
Sen benim ihtiyaçlarımı şeyleri alırsın. Sen yaşlanınca da ben senin ihtiyaçlarını karşılayacağım.
Yalanlar ortasında gerçek kalan için.
Bir de öğretmen bir şey bir şey deyince baba sen hemen bana para veriyorsun.
Namusu şerefini servet sayan için.
Seni çok seviyorum baba. Görüşürüz Tekin Yılmaz.
Bu benim babam. Adı Mehmet Ümit.
Yüreği büyük insan babam için.
Benim babamın özellikleri. Benim babam güçlü, siyah gözlü, siyah saçlı, dürüst bir babadır.
Sesimi duyar belki, çınlıyor nağmeleri.
Benim babam çok ama ben babamı çok se çok ama çok seviyorum.
Kalbimiz hep yanında, duvarda resimleri.
O benim için o benim için çok önemlidir.
Babam için, babam için, adam gibi adam için.
Benim sevgili babacığım, seni çok seviyorum. Neden sen de beni çok seviyorsun. Beni hiç mi hiçbir gün kırmadın.
Özlüyorum, ağlıyorum, benim canım babam için.
Sana çok teşekkür ediyorum. Seni hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Babam için, babam
Biricik evladım Mine.
Benim babam adı Çağatay.
için, adam gibi adam için.
Babam, benim babam iyi kalplidir.
Özlüyorum, ağlıyorum, benim canım babam için.
Benim babam beni çok sever. Benim babam başkalarına yardım eder. Benim babam ha- hayvanları sever. Benim babam dünyanın en iyi babası ve ben onu çok seviyorum.
Bu benim babam.
Benim babamın adı Hamza Fatih Ersoy. Canım babam benim baba otuz yedi yaşındadır. Benim babam sarı saçlıdır. Benim babam yeşil gözlüdür. Benim babam canım babam. Benim babam mesleği bilgisayar mühendisi. Benim babam iyi kalpli, yardımsever. Benim babam canım babam. Babalar günün kutlu olsun biricik kızım Berra.
Babam adı Turgay Demir. Merhaba baba, canım babacığım, seni çok seviyorum. Sen benim için her şeyi yaparsın. Benim için annemle el ele verirsin. Fenerbahçeli olduğun için ben de Fenerbahçeliyim. Ben ne istersem sen onu yaparsın. Sen beni hep mutlu ettin. Ben de seni mutlu edeceğim. Sevgiler, minicik oğlum Mehmet Toprak Demir.